Survivor 2024'e damgasını vuran yarışmacılardan biri kuşkusuz ki Sema Aydemir. Pınar'la kavgasından sonra diskalifiye olan Sema Aydemir çıktıktan sonra Instagram hesabından yaptığı canlı yayında Aleyna Kalaycıoğlu, Batuhan, Yunus Emre ve diğer yarışmacılar hakkında duygu ve düşüncelerini şu sözlerle dile getirdi.
Kızlara gelince bir kere ben Merve ve Aleyna Kalaycıoğlu'ndan üstün olduğunu düşünmüyorum. Son zamanlardaki bayraklarda hep Aleyna Kalaycıoğlu'nu görüyoruz. Parkurda daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Parkurlarda da bakıyorum ben Aleyna Kalaycıoğlu evet hızlı, daha hızlı.
Bu arada hemen hemen hepsiyle aynı dönem yarışmışımdır. Yarışmadıklarımla da yorumculuğunu yapmışımdır. Yeni tanıdığım çok insan var ama gerçekten tanıdığım çok insan oldu. Mesela Aleyna'yı anlatayım size. Aleyna, şimdi gördüğünüz Aleyna'nın dışında bir Aleyna daha var arkadaşlar. Aleyna orada bütün işi yapan tam bir ev hanımı gibi. Yani ben gittiğimde tencere tava aldım, yıkadım dedim. Bunların niye yeri yok? Bunlar niye yerlerdeler falan. Artık kız yorulmuş. Tek başına yapıyor her şeyi. Çok becerikli. Tam bir hanım. Tanıdığıma çok sevindim. Zaten orada artık son, zaten çok da kalmadım. 3 hafta kaldım ama son bir hafta yataklarımızda birleştik. Artık sarılarak yatıyorduk. Çok çok sevindiğim birisi tanıdığıma. Tam bir hanımefendi. Reklamlar geldi. Görüntü vereyim. Ya içimde kalan bir şey bu benim. Batuhan'la şu bayrağı çıkamadım ya. Batuhan'la koşamadık ya. Hani Batuhan'la bir kere mavi olmuş mu olmamış. Ve o kadar kırmızıyla bütün ki Batuhan benim gözümde. Yani sanki mavi takımda geçiciymiş gibi geliyordu bana. Yani illa ki biz Batuhan'la aynı takımda olacakmışız gibi geliyordu. Çünkü Batuhan kırmızıdır. Olayı kırmızıdır yani. O yüzden Batuhan'la gerçekten aynı takımda olmamamız ve bir bayrakta falan yarışamamamız, çok az görüşmemiz aslında üzüldüğüm bir nokta. Yine eskisi gibi olmayı isterdim. Yani iyi ki tanıdım dediğim birilerinden. Aa işte sarı. Bir şey söyleyeyim mi? Yunus Emre Survivor tarihinin en delikanlı adamlarından biri. Net söylüyorum bunu. O kadar delikanlı ki. Bazen kendini tutamadığı zamanlar oluyor. Hepimizde oluyor bu arada. Bana hiç iğreti gelmiyor, hiç rahatsız olmuyorum. Çünkü numaradan yapmadığını biliyorum. Ve o kadar komik ki Yunus Emre'deki laflar hiç kimsede yok ya. Bazen öyle bir cümle kuruyor, ölüyoruz gülmekten. Yunus Emre iyikilerimden birisi. Gizem'i zaten çok seviyorum. Bunun dışında Poyraz. O kadar efendi ki. Tabii ki bugün bir şey olmuş ama o şartlarda olur yani. Oluyor. Başka yeni tanıdığım Bozok abiyi anlattım mı bilmiyorum ama çok cool. Hayatı artık görmüş geçirmiş. Küçük şeylerle uğraşmayacak kadar görmüş geçirmiş. Gerçekten yine tanıdığıma sevindiğim insanlardan. Yeni tanıdıklarım daha belki vardır hatırlamadığım, bilmiyorum. Özgür abi inanılmaz dolu bir adam. Çok eğitimli, çok efendi.
Nefise var. Nefise'yi sporculuk döneminden de hatırlamıyorum. Hani aynı dönemde değildik. Yorumculuğunu da yapmadım. Orada tanıdım tamamıyla. Yaşı küçük, böyle çok heyecanlı. Yine Nefise de çok sevdiğim ve oturup konuşabileceğim bir insan. Yani sadece Survivor değil, normal şeyleri de konuşabileceğim bir insan. Benim için bu çok önemli. Nefise'ye yine çok sevindim tanıdığıma. Seco, ben size bir şey söyleyeyim mi? Görüp görebileceğiniz en komik adam. O kadar komik ki. Seco'ya bir tane kamera takılsın. <laughs> 24 saat izleyin. Gerçekten ve dünya dertlerini bir yere bırakmış böyle. Çok daha böyle kafası rahat, daha sadece huzur için yaşayan diyebilirim bir insan. Tabii ki sinirlendiği zamanlar oluyor, orada kimin olmuyor ama Sercan inanılmaz komik. Başka kim var diyebilirim? Yaman, yani iyi ki tanıdım dedim. O kadar temiz kalpli ki, o kadar güzel bir kalbi var ki. Bir ara artık şey diyordum Seda'ya. Bana bakın, Yaman'a bağırmayın, bağırmasın kimse Yaman'a. <laughs> Çünkü çok temiz kalpli, çok masum yürekli ve çok da iyi niyetli olduğu için yani iyi ki tanıdım dediğim birilerinden. Ay Allah korusun, sakatlık kaza bela vermesin hiçbirine. Bu arada Hakan, bakın gördüğünüz gibi yine Hakan yani. Hakan'ın yarışma da olsa ne olursa olsun insani duyguları her şeyden önce geliyor. Hakan mesela çıktıktan sonra da öyledir. Hayat onun için başkadır. Her kötü gününde arar, her işinde arar, tebrik eder. Her yani özel gününde gelir. O kadar vefalıdır ki Hakan. Bizim onunla tanışmamız güzel olmamıştı ilk yıl. Hesaplaşmamız vardı. Bir hesaplaştık onunla. Demek ki gerçekten sert başlayan ilişkiler güzel arkadaşlıklar doğuruyormuş. Hakan da böyle vefalı ve kötü günde hemen koşan bir adam. Ve tabii daha fazla zaman geçirseydik belki çok daha güzel paylaşımlarımız olacaktı ama olmadı. Ama yine de onları izlemek ve burada heyecanlanmak da gerçekten güzel.